Selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam edemiyoruz maalesef. Çünkü hesabımız banlandı. Hesabı bulabilirsem bulacağım, evet burada. Profiline tıklayınca falan da hiçbir şekilde ulaşılamıyor. Banlanma sebebine de satın alma, satın almayı deneme vesaire vesaire gibi şeyler yazmışlar. Kalıcı olarak ban yedi. Müşteri hizmetlerine falan ulaşmaya çalıştım. Hiçbir işe yaramadı maalesef. Çekemeyen birkaç tane arkadaş içimizden, Türk sandığımız arkadaşlardan birkaç tanesi muhtemelen replemiş. Ben çok anlamıyorum bu işlerden ama birkaç kişi öyle söyledi bana. Dedi seni çekemeyen falan birileri varsa dedi. Seni replerse <clears throat> ban yiyebiliyor musun falan gibi bir şeyler oldu. Ben de anlamadım. Hesabı birebir arkadaşımdan aldım yani. Gidip de bir yerden satın vesaire almadım. Arkadaşımın hesabıydı. Zaten kendisi oynamıyordu. Kendisi para da yatırmıyordu hesabı. Nereden baksan 2018'de falan mı ne oluşturmuş. O günden beri kendi emeğiyle kasıyor. Öyle kendince takılıyordu. Biz başka oyun oynuyoruz. Bu arada başka oyundan tanıştığım bir arkadaştı. İşte bir iki yıl falan o oyunu oynadık. Ondan sonra Clash Royale hesabı lazım bana dedim. Senin çevrende var mı tanıdığın vesaire falan diye. O da kendi hesabını söyledi. Dedi oynamıyorum falan filan. Kartlarına da baktım. 14 seviye falan ben aldım. Gittim neredeyse tüm kartları kendim elitledim. Kendi emeğimle 5-6 ay falan uğraştım. Ama işte yapacak bir şey yok. Hainler dışarıda değil içimizde diyorum. Başka da bir şey demek istemiyorum. Bugün büyük mücadele oynayacağız. Bu arada yine klandayım. Ama klandaki ismim farklı. Başka hesaptan, Smurf hesaptayım. Benim yıllar önce oluşturduğum bir hesaptı bu. Kartların seviyesi çok çok düşük olduğu için uğraşmak istememiştim. O yüzden biraz da 14-13 seviyeli hesaplar arıyordum. Smurf'e döndük. Bizim hesaptı zaten. En iyisi bundan devam edelim. Bunu maxlayalım. En kısa zamanda maxlayıp zaten küresel kasmaya tekrardan devam ederim. Çok süreceğini düşünmüyorum. Royal Pass falan filan da açtım. Zaten onlarla da hızlı hızlı olur. Zaten bir ay içinde falan, en geç 2 ay içinde kule seviyeyi falan da 15 yaparız diye düşünüyorum. Çünkü zaten kasması kolay. Elit falan yapınca da direkt 200 seviye falan birden atlatıyor. Çok da süreceğini düşünmüyorum. Büyük mücadelelerle falan da destekleriz. Hızlıca hesap maxlanır zaten. Hiç, hiç uzatmadan maçlara geçelim. Bugün büyük mücadeleyi 12 galibiyet yapmaya çalışacağız. Hemen maçlara geçelim. Durdurduğum gibi buldu zaten maç. Bishal Nepal klanından bir arkadaş gelmiş.
Hesap için birkaç kişiye yazdım, YouTuber'lara falan. Hatta bir çocuğa da aynı muhabbet olmuştu. O da hesabını alabilmiş. Yani nasıl alıyorlar vesaire bilmiyorum. Belki bana da yardımı dokunur diye yazdım birkaç kişiye ama ya mesajı görmediler ya da ilgilenmiyorlar. O yüzden çok da takılmadım. Yeni hesap açtım. Buradan devam edelim. Tazı olması kötü. Yoracak bizi. Sağa bir tane domuzcuk göndereceğim. Bir can olduğu için kraliçenin. Onu bir tanklasın. Oraya bir ekstra bir şey atmak zorunda kalsın. Aynen öyle. 3 iksir atmak zorunda kaldı. Oraya da Valkür atmak zorunda kaldı. İskeletlerle korumaları çekelim. Valkür'e de kraliyet paketi atarız. Ya üzücü olan şu, aldığı hesabı aldığım günden beri kartları maxladım ve direkt sıralamaya girdim, küresel sıralamaya. Hani o zaman banlanmadı da şimdi banlanması gerçekten çok saçma geliyor. Yani ben 5-6 ay buna emek etmişim, para atmışım, hesapta elit falan hiçbir şey yoktu. İşte Royal Pass'lerle, o cartlarla, curtlarla, büyük mücadelelerle falan. Hepsini kastım ettim, uğraştım falan. İnsan ona üzülüyor ama yapacak bir şey yok maalesef. Tam zamanında saldırdık bu arada. Arkasını da dolduramayacak. Güzel oldu. Boşluk olması çok kötü. O yüzden kuleyin yanına atmaya çalışacağım kraliçeyi. Sola hemen iskeletler atalım. Kraliçeyi de hemen bunun yanına attım. Bir şey gelirse top basacağım. Güzel. Ölmeyecek. Hemen özelliği de basalım da şimdi ok mok çıkar. Güzel. Sağa bir şey atması lazım. O yüzden soldan hemen bir saldıralım. Darlayalım. Oy. Oy, nice. Çok iyi oldu bu. Hadi özellik. Abi şaka falan mı? Ana. Sol taraf çok sıkıntı. Ha güzel, tamam tuttuk. 20 saniye kaldı. Boşluk basacak. Yok, basmadı. Savunuruz gibi burayı. Çünkü orada buz ruhu var. Biraz demeç yiyeceğiz ama sorun değil. Deprem atacağım çünkü oraya Valkür falan basacak o.
Hop. Yapma be. Hadi. Yetiş. Ay, çekişmeliydi. <clears throat> Daha iyi oynardık bu arada da. Biz ekstra aksiyon falan filan bir şeyler yapmaya çalıştık. Neyse, güzeldi. Hemen diğer maça geçelim. Hemen buldu. Güzel. Minyonlar olması bizim için daha mı iyiydi? Yani. Paketin tek atma olayı güzel. Bir şey atmazsa bölebiliriz. Direkt soldan atalım. 8 iksiri var şu an. 4 kaldı ve kasırga mı gelecek? Kraliçeye atalım. Hem sağa sonra da gitsin solu kes. Güzel. Hatta oradan yaşarsa ki yaşayacak zaten. Özellikle de çalışır. Varile de tek yemez. Gayet temiz oldu bu arada. Hop özellik. Güzel 3 iksirini yedik. Oo 5 iksirini yedik. Güzel. Deprem atabiliriz. Bayağı iksir karındayız. Tomruk atacağımıza deprem atalım. Hatta buzruğunu da atalım. Belki bırakır. Bırakmadı. Tomruk atacağım ama hızlıca deprem dönerse bizim için iyi olur. İskeletleri bölelim. Kraliçeyi önden basıyorum ki zehir basamasın. Zaten birebir de onları alır. Şeyi, ejderi alır. Hemen özellik. Orada hemen ejder şeyi de yiyecek. Topu da yiyecek. Hayda. Güzel oynadı adam. Ama sıkıntı yok. Depremi bastım. Güzel. Buzcu da attı. Güzel. Biz burayı zaten paketle indiririz. Nice. Fena değil. Şu an güzel gidiyoruz. <clears throat> Orada topu koruması iyi bir hareketti. Ama çok da bir şey değiştirmedi bence yani. Sadece domuzcuklar kuleye gitmedi ama yine tutabilirdi bence. Topu savunmasaydı da tutabilirdi diye düşünüyorum. Hemen kraliçeyi döndürmemiz lazım. Geldi zaten. Ama atasım da yok ya. Deprem. Tomruk. Ya vurmayın abi işte. Oy oy. Zehir yokken arkadan kraliçeyle çıkalım. Hemen buzuru. Yetişirse tabii, inşallah yetişir. Hop. Yetişmedi.
Bu arada şeyi unuttum. Böyle her yere bir top bombası yığalım. Belki anti depremi atmaz. Fena değil. Buradan kraliçeyi çalıştıralım. Bir tane daha vur sen de, güzel. Hemen paketi de bıraktım. Bir tanesi kaçtı, vurursa fena olmaz. Oradan bir şey çıkmaz bence ya. Yani boş beleş vuruyor ya mezarlığın kartları. Gerçekten çıldırıyorum ya. Deprem atsam da vuruyor, atmasam da vuruyor. Kanserlik. Ejderi sağdan atıyor da sürekli de bilmiyorum. Boş hareket gibi geliyor bana. Deprem basacağız tabii ki. Biraz daha fazla bekliyorum ki daha garanti olsun. Özelliğini basamadı kraliçenin de önemli değil. Onun sürekli sağdan saldırması bizim işimize gelir. Canı fazla çünkü. Kraliçeyi de önden atalım, çalışsın. Yavaş yavaş eritsin. Bu sefer paket atacağım. Güzel. Bitti maç. Sağdan kraliçe, soldan kraliçe bıraktığımız için adam da sağdan saldırmak zorunda kalıyor. Şöyle arkadan bir kendi. Depremi dağıtalım abi, garanti olsun. Güzel. O bir tane vurursa kazandık. Güzel maçtı. Hemen bir sonraki maça geçelim. Maçımızı bulduk. <clears throat> Sevmediğim kulelerden gelmemiş. Güzel. Herkes prenses oynasın abi. Şöyle bir darlayalım bakalım. Öfke. Okey. Hemen bölelim domuzcukları. Elit barbar. Kıvılcım geldi büyük ihtimalle. Kıvılcım ve abi elimizde iskelet olaydı fena olmazdı.
Topu yıkmaya çalıştı. Güzel oynadı. Büyük ihtimalle önden atak yapacak diye düşünüyorum. Yoksa topu yıkmasının bir anlamı yok gibi. Biz de buzluğa atalım. Sen bunu atla. Güzel. Kıvılcım zaten kıvılcım olduğunu biliyorduk. Yani kıvılcım vurana kadar yıllar geçiyor. Topu koyalım. Burada biraz zorlanabiliriz savunurken. Okey. Ay bu arada buzluğunu sağa atmam lazımdı da neyse. Yine de savunduk bir şekilde. Tomruk da atacağız. Zaten oraya paket attık. Paket attığımı unuttum. Sağa da atmam gerekiyordu ama sıkıntı yok. Kraliçenin özelliği çalıştı zaten. Paketi atalım abi. Yani oyun başında damage yemeye gerek yok. Zaten öndeyiz. Hiç damage yemeyelim oyun başı. İleriki zamanda fedakarlık yaparız zaten. O zaman daha iyi olur yakalamamız. Zaten kule canları da az ya. Fedakarlık yaparsak bu sefer kuleyi alırız. Dakikada bitiyor zaten, direkt maçı kazanırız. Bölmeyi düşünüyorum ama büyük ihtimalle kıvılcım atacak. O yüzden bekliyorum. Ya direkt saldırdım ya. Ben atmayacak gibi de hissettim çünkü. O da bekliyor ya. Güzel. 500 indirsek kafi bana. Güzel. 600 indirdik. Güzel. 600'den de fazla indirdik. Nice. Beklesin, sınır, sıkıntı yok. Deprem atalım. Özellik basacağız mecbur. Şöyle bir huzurunu yiyebildik mi? Hemen ikinci topu da dikiyorum arkadaşlar. Rahat bir savunma gerçekleştiriyoruz. Gayet güzel. Saldı zaten adamı. Özelliği de basalım da ölmesin. Kraliçenin falan 11 seviye olduğu için ustalığını da açamadık. Ustalığını açamadığımız için de şu an boşa vuruyor. Çalışmıyor yani. Şey oluyor ya, kartların ustalıkları işte 1000 vur bu kadar ödül falan filan. Onlar şu an benim için çok kıymetli. Her biri nimet değerinde. O yüzden onlara dikkat etmek lazım. Ama hepsi boşa gidiyor. Açık değil çünkü. Ama Allah'tan domuzcukların falan filan açık yani. Buralardan bir şeyler gelecek. Ya ne gelirse kârdır arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Düştük bu hale. Her şerde vardır bir hayır diyelim.
4 yıldız olaydı iyiydi ya. Ne vereceksin abi? Ok mok veriyorum bari. Kullandığım desteden bir şeyler falan versen hani. Neyse hemen diğer maça geçelim. Videoyu durduruyorum diğer maça geçelim diye hemen maç başlıyor. Diğer maçı da bulduk bakalım. İskeletlerle başlayabiliriz. Mega şövalye olabilir. Nefret ediyorum çünkü ben oyunda bilerek atmaya devam ediyorum ama Mega şövalye değil sanırım. Çarpma geldi çünkü. Tomruğu da atalım hemen. Yarasa Mega şövalye geldi. <laughs> Abi çıldıracağım ya. Gelme ya. Yok lan Mega şövalye gelmemiş. Buzruğunu da atalım da. Şimdi top birden yıkılmaz. Mega sanırım ya. Aynen Mega şövalye. Binicili Mega şövalye. Zaten bir iksire biz onun canını okuduk. Güzel. Sonrası da sorması kolay. <clears throat> Güzel. Bölebiliriz aslında çünkü 5 iksir attı. Biz onu 2 iksire tuttuk. Tabii o da iksiri fullemiş. Evet mega geldi. Nefret ediyorum abi. Nefret ediyorum. Bombacıya değil lütfen. Teşekkürler. Şu şekilde yaptığımızda normalde diğer tarafa çekiyor da. Doğru atamadım. <clears throat> Bir de şu alt tarafa attığımız için diğer tarafa çekmemiş de olabilir. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kazanacağımıza inanıyorum. 1x de o kadar büyük yakalayamadı çünkü. Tomruğu da atalım abi. Ölsün o. Kuleye vursun bir iki tane. Nice. Çok iyi. Deprem atmaya da gerek yok. O kadar da abartmayalım. Paket atacağım. Topu atmaya gerek yok. Deprem de atabiliriz. Neyse paket atalım. Çünkü kuleye vurdurtmak istemiyorum. Zaten kritik seviyede. Ya hepsini bir yerden de atamam. Mega atacak. Ne yapacağız? Deprem bırakacağız şimdi. 2x'teyiz zaten. Hemen kraliçeyi döndürelim. Şu şekilde. Güzel. Kraliçe döndü. En önden geliyor bir de eleman. Sağa çarpma atması bizim işimize gelir yani. O kulenin canını da eşitlemiş oldu. Bombacı atacak aynen öyle. Bombacı atması bu kule varken bir işe yaramıyor arkadaşlar. Dondurma mı? Bunu beklemiyordum işte. Bu saatten sonra domuzcuk atmak çok risk olur. Hemen saldıralım.
Lan depremi biraz daha erken atsam iyiydi bu arada. Köprüden atmasaydık iyiydi ya. Bombacı atmaz diye düşündüm de bunu ne yaptı yani? Niye bombacı attı onu da anlamadım zaten. Neyse sıkıntı yok. Dondurma gelebilir. Paketi bırakayım garanti olsun. Maçı kazandık gibi 162 vuruyor 150 desen 3 tane atsak kazanıyoruz. Hatta 2 tane atsak bir de tomruk atsak da kazanabiliriz. Ya yanlışlıkla top attım. Hemen evrimli top. Ah güzel kazandık. Güzel savunduk. Orada yanlışlıkla paket atacaktım, top attım. Ya kara kartı olmadığı için gerçekten çok zor arkadaşlar ya. Güzel. Güzel maçtı. Desteler çok değişik. Bazen tahmin edemiyorsunuz. Dondurma falan çıkıyor birden. O adam dondurmayı en berbat yerde kullandı. O ayrı muhabbet de. <clears throat> Biraz daha iyi yerde kullanıp daha iyi performans sergileyebilirdi. Değişik bir eleman. Neyse diğer maça geçmeden önce mükemmel sandığımızı açıyoruz ve mükemmel ödülleri aldık. Devam. Hemen buldu. Hemen buluyor. Niye hemen buluyor anlamadım. Normalde çok uzun sürüyor. Bir de kaybediyorum bazen. Kaybettikten sonra bekliyorum bayağı, daha çok sinir oluyorum. Bul artık diyorum falan. Buzuruyla başlayalım. Chat bait mi? Yok. Binici geldi. Tamam. Gel şöyle. 2.6 muhtemelen. İnşallah yeneriz yani. Yenilgisiz. Çok da uzasın istemiyorum video. 20 dakikayı geçti. Hemen şuraya tomruk. Güzel tomruk. O top yıkılacak şimdi. Bir şey daha atması lazım. Güzel. Fişekçiyle de ana kule açarız muhtemelen bırakırsa. Bir tane yaşadı güzel. Tomruk attı. Biraz daha ileri sürdüm. Güzel oldu. Bir tık daha bir kare daha ileri atmamız. Güzel. Ortaya çektiğimiz için vuramayacak kuleye. Çok belliydi zaten. 7 iksiri çöp olmuş oldu. Bizim şimdi kraliçemiz atak da yapacak. Aslan kraliçem benim. Yiğidim. Tomruk atabilirdim ama. Özellik. Güzel. Erittik. Güzel oldu. 5 iksiri gitti.
Deprem. Yer mi? Düz attı, güzel. Oğlum orada iskeletler var, onu atlasan işte. Neden goblin atmıyor? Attı. Hemen tomruk atıp biniciyi döndürelim. Aslında şu an yapmak istediğim bir şey var. Kraliçe. Neden kraliçe? Goblin geldi, döndük. Döndü, bilerek mi atmadı acaba, anlamadım. Ben onun özelliğini çıkartmak istiyorum ya. Güzel. Arkadan kraliçe. Şimdi önden basabilirdik. O da sanırım önden basmayayım diye kart atıyor. Goblin diğer tarafa gitti abi. Bu oyunun saçmalıkları bitmeyecek ya. Hemen deprem. Güzel. Özellik basacak muhtemelen. Basacak mı? Oraya paket. Çünkü ben birinci gelecek diye düşünüyordum. Da neden gelmedi anlamadım. Deprem artı tomruğu. Hadi buzurunu da ez geç ya. Kraliyet paketi. Anti deprem falan bilerek yapmıyorum. Zaten vuramayacak. Bakın ortaya kadar geliyor. 3 kule görüyor ve hop GG oluyor. Yani anti depreme gerek yok bu pozisyonda. Anti deprem atar mı artık? Neden atmıyor? Tamam, öyle bir deprem atalım biz de. Bu arada hemen tomruk atmam lazım. Şimdi anti depreme gerçi yine gerek yok. Okey. Buradan bakalım. Güzel. Biniciyi arkadan attığı için anti depremi rahatça attık. Ekstra bir kartla çekmemiz gerekmedi. Abi ya bu fişekçi böyle saçma yerlerden vuruyor ya. Çıldıracağım ya. Şurası da bir diğer anti deprem derken yine vuramadı, güzel. Adam fark etti oradan atacağımı. Direkt buraya atsam da her türlü tutardım zaten. Bazen karşıdakiler garip oynuyor ve çözemiyorum. Anti depreme atmayayım diye bu şekilde yaptı da kanka ya. Abi fişekçi. Geber lan. Bastım evrimli top bastım sinirden. Oy çok iyidir denk geldi. Hemen bastı saldırıyorum.
Bitti maç ya. Easy. İyi oyun. Güzel oyundu. 12.000 yaptık. Oradan destansı bir şeyler falan gelecek. Bu hesapta oynanmadığı için tabii değişikliklerden sonra oynamadık hesapta. Kartları düşük yani oynamanın da anlamı yok. Neyse sandığı da sizlerle açalım. Geçenki mücadelede de fullemiştik. Sandığı sizlerle açmamıştık. Tek açmıştım, unuttum. Şimdi beraber açalım. Gördüğünüz gibi hiç işime yarayan bir şey vermiyor sağ olsun oyun. Bizi çok seviyor zaten. O yüzden banladı hesabımızı. Mega Şövalye geldi. Tabii zaten ben Mega Şövalye oynuyorum. Bir tane oynadığım kart yok lan şurada. Bir tane lan. Yazık ya. Yazık. Neyse bunun ödülünü alacağım Ender'ini. Bir de sıradan. Neyse Ender'e girelim. Sıradan da hiç sarmayacak. Hep free atıyor da yapacak bir şey yok. Tabii ki bunu bu videoda çekmeyeceğim. Buradaki ödüllerimizi alalım. 25 taş. 175 taş. Tamam. Öyle kart seviyeleri gördüğünüz gibi tabii ki burada şey olacak. Kraliyet paketi olacak. Ben şimdi kasıyorum diye oduncu aldım. Oduncu da kule seviyesiyle eşit oluyor ya. <clears throat> Güçlü oluyor. Hızlıca ödülleri toplamaya çalışıyorum. Amacım o. 1-2 aya inşallah hızlıca ilerleriz. <clears throat> Klanımız hala aktif. Klana gelmek isteyenler gelebilir. Hala duruyor klan. Devam edeceğiz tabii Allah'ın izniyle. Bu şekilde. Bu aralar bolca büyük mücadele oynayacağım. Videosunu isteyen arkadaşlar olursa yazabilir. Hatta kendi desteleriniz varsa o desteleri söyleyebilirsiniz. Ben o destelerle de sizin için büyük mücadele oynayabilirim. Hem nasıl oynadığımızı görürsünüz. Rakibe işte atıyorum mezarlık geldiğinde neler yaptığımızı ya da binici geldiğimizde neler yaptığımızı, neler yapabileceğimizi falan. Tabii ben de ultra bir oyuncu değilim ama az çok bir şeyler biliyorum. Az çok elim tutuyor çok şükür. Sizlere yardımcı olmaya çalışırım her konuda. Bu videoda böyle oldu. Bir sonraki videoda daha iyi bir şekilde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Klana gelmeyi unutmayın.